Selamlar. Ben fizyoterapist Ece Karakoç. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz fıtık hakkında konuşalım istiyorum. Herkesin dilindeki şu fıtık ne? Nasıl oluşuyor? Bizim için ne zaman tehlikeli? Cerrahi hakkındaki düşüncelerimi biraz sizinle paylaşacağım. Ve fıtıktan korunabilir miyiz? Bunu konuşacağız. Fıtık aslında bizim omurgamızda, omurlarımızın yani o sert kemiklerimizin arasında bulunan disk yapısının çoğu zaman kanala doğru küçük bir çıkıntı olarak belirginleşmesinden kaynaklanıyor. Fıtık dediğimiz şey aslında bu. Fıtığın da bazı seviyeleri var. Buraya bir görsel bırakacağım. Bizim için gerçekten tehlikeli olan çoğu zaman sekestre yani patlamış bir fıtık. Ancak bazen fıtığın bazı seviyelerinde yani henüz patlamamış bir fıtıkta da olay cerrahiye kadar gidebiliyor. Bunu cerrahi kısmına geldiğimizde tekrar konuşacağız. En başta da dediğimiz gibi fıtık herkesin dilinde ve herkeste mutlaka fıtık var. Bir bel ya da boyun ağrısıyla hekime başvurdunuz. O da doğal olarak bir görüntü istedi sizden. MR çektirdiniz ve gerçekten bir fıtığınız var. Ama bu yine de sizin yaşadığınız semptomların o fıtıktan kaynaklandığı anlamına gelmeyebilir. Görüntülenebilen her fıtık bir semptom vermek zorunda değil. Bizim bir kişiye evet senin bu yaşadığın semptomlar fıtık kaynaklı olabilir, belindeki ya da boynundaki fıtık buna neden oluyor olabilir diyebileceğimiz nokta kişinin semptomlarıyla fıtığın seyrinin, yani kanalı daraltıyor mu, hangi sinire bası yapıyor, hangi seviyede bir fıtık var, bütün bunların örtüşmesi gerekiyor. Fıtık demek çok zor geliyor, herniasyon <laughs> diyebilir miyim? Diyelim bir MR çektirdiniz ve görüntüde gerçekten bir fıtık var. Sizin de kalçaya, bacaklara vuran bir ağrınız, işte elektriklenme, karıncalanma vesaire bu şekilde semptomlarınız var. Evet, görüntüde bir fıtık var. Evet, yaşadığınız semptomlar fıtık benzeri bir şeyden yaşayabileceğiniz semptomlar olabilir. Ama bizim için önemli olan bu görüntü ve bu semptomlar seviye olarak, dermatom olarak birbirine uyuşuyor mu? Benim fıtığımın olduğu seviye, kanalımı daraltan, kanala bası yapan, yani oradaki sinirleri sıkıştıran fıtığım hangi sinirleri sıkıştırıyorsa benim semptomları da bu sinir ve bu dermatom çevresinde hissetmem beklenir. Mesela ben bacağımın alt arka grubunda, gastro dediğimiz kısımda bir elektriklenme, karıncalanma, uyuşma ve ağrı hissediyorsam, ağrı opsiyonel. Benim bu bölgeden sorumlu olan sinire bası yapan bir fıtığım varsa, evet benim yaşadığım semptomlar fıtıktan kaynaklanıyor diyebilirim. Ama bu fıtık sadece benim kalça grubumdan sorumlu olan bir sinire baskı yapıyorsa ama ben bu ağrıyı hala bacağımın arka alt grubunda hissediyorsam, benim bu bacağımdaki hissettiğim şey belimdeki fıtık kaynaklı değil demektir. Belki sadece bir kas gerginliğiniz var. Fark etmeden yanlış yaptığınız bir şeyler var günlük hayatınızda ve o bölgeye tekrar tekrar yanlış yük aktarıyorsunuz belki de. Giydiğiniz ayakkabıdan kaynaklanıyor olabilir.
Günlük hayatta sürekli rampa inip çıkmak zorunda kalıyorsunuz ve ayak bileğinizdeki instabilite buna müsaade etmiyor olabilir. Bir sürü seçeneğimiz var. Ama ben direkt bacağıma yayılan bir ağrı var ve belimde bir fıtık çıktı. Tamam, benim demek ki fıtık ameliyatı olmam gerekiyor demek değil. Gelelim cerrahi konusuna. Az önce saydığımız semptomlar sağlanıyorsa ve hekim kişiyi cerrahiye yönlendirdiyse kişi önce bir korkuyor ve ben bir fizik tedavi deneyeyim düşüncesi oluşuyor aslında. Bu noktada da bize geliyor. Eğer fıtık sekestre bir fıtık değilse, yani patlak değilse biz manuel terapiyi deneyebiliriz diyoruz. Ama danışana muhakkak biz bunu birkaç seans deneyeceğiz ve bir ilerleme görmediğimiz takdirde biz de sizi cerrahiye yönlendireceğiz bilgilendirmesini yapıyoruz. Sonrasında 2 ya da maksimum 3 seans manuel terapi yapıyoruz. Semptomları yeniden değerlendiriyoruz ve eğer anlamlı bir iyileşme, semptomlarda anlamlı bir azalma görmediysek danışana diyoruz ki sizin fizik tedaviyle çözülebilecek bir probleminiz yok ve biz de sizin cerrahiye gitmeniz gerektiğini düşünüyoruz. Bu noktadan sonra karar kişiye kalmış oluyor tabii. Tamam, biz fıtığı anladık. Herkeste görülebileceğine okeyiz. Hangi durumlarda tehlikeli olduğunu biliyoruz. Cerrahi konusundaki yaklaşımı da konuştuk. Peki biz bu fıtıktan korunabilir miyiz? Fıtık gerçekten herkeste görülüyor. Bir tablo vardı. Hangi yaş aralığında ne kadar sıklıkla görüldüğüne dair. Tabloyu bulursam buraya bir yere bırakacağım mutlaka. Fıtık yani herniasyon. Ağır işlerde çalışanlarda da, masa başı çalışanlarda da ki bunu bir önceki videoda konuşmuştuk. Gençlerde de, skolyozu olan bireylerde de, 75 yaşındaki birinde de, herkeste görülebilecek bir problem. Ayrıca şu ilaç senin fıtığına iyi gelir, şu egzersiz senin bütün semptomlarını yok edecek, şu manevra senin fıtığını geri sokacak <laughs> gibi bir şey mümkün değil. O yüzden böyle şeylere inanmıyoruz. Önemli olan benim tek bir manevrayla o fıtığı yerine geri sokmam değil. Bir ilaç kullanıp yaşadığım semptomları baskılamam da değil. Eğer ben omurgama doğru yüklenmeyi öğrenirsem, günlük hayatımda kendimi koruyabilmeyi öğrenirsem zaten kendimi bu aşamaya gelmeden çok daha önce koruyabilmiş olacağım. O yüzden kliniğe gelen bütün danışanlarımıza, pediatrik grupta olsa, geriatrik grupta olsa vücut farkındalığı üzerine muhakkak çalışıyoruz. Çünkü kişi kendi vücudunu tanırsa, neyin ona iyi geldiğini, neyin semptomlarını arttırdığını ve bundan kaçınması gerektiğini bilirse kendine zarar verme ihtimali bu kadar azalıyor. Evet, fıtık birdenbire oluşmamış olabilir ama zaten en büyük problemimiz de bu. Kişinin uzun zamandır yaptığı aktiviteler, alışkanlıkları, günlük hayatında sıkça tekrarladığı aktivitelerde yaptığı yanlış pozisyonlar aslında omurgasına sürekli olarak yanlış yüklenmesine neden oluyor.
Bu da bir süre sonra o bölgede bir dejenerasyona neden oluyor. Sonrasında yaşattığı semptomlarla kişi çok daha korkunç bir tabloyla karşılaşmak durumunda kalıyor. Hatta bahsettiğimiz gibi bazen cerrahiye bile gidebiliyor. Tamam, daha fazla karamsar konuşmak istemiyorum. O yüzden biz ne yapıyoruz? Öncelikle vücut farkındalığımızı geliştiriyoruz. Birinci çinko. Kontrollü bir şekilde egzersizi hayatımıza katıyoruz. İkinci çinko. Bize kestirme yoldan çözüm sunan tedavi görünümlü şovlardan kendimizi koruyoruz. Bu da üçüncü çinko. Ve tebrikler, oyunu kazandınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.